Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda Octopus Pro bedava nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle uygulamanın Pro olmadığını size bir göstereyim. Ee, üst tarafta bir touch işareti var. Ona basıyoruz arkadaşlar ve görmüş olduğunuz gibi dört nokta doksan dokuza al diyor. Bastığınızda internet, zaten internetim kapalı onun için. Görmüş olduğunuz gibi satın aldı değil. Ee, bu uygulamayı pro yapmak için Lucky Patcher adlı bir programımız var. Bunu yüklemelisiniz. Google Play'de yok. Chrome'dan yükleyeceksiniz. Uygulamaya girdiğimizde böyle bir ekran çıkıyor karşınıza. Buradan Octopus'u seçip yama menüsü diyoruz ve düzenlenmiş A P K dosyası oluştur. Buradan sonrası çok önemli arkadaşlar. Dikkatli izlemenizi tavsiye ediyorum. En başta A P K ile çoklu yamaya basıp buradan ilk üçünü işaretliyoruz. Ee, biraz yavaş yapıyorum ki belki sizde farklı bir şeyler yazıyordur onun için. Yeniden oluştur deyip buraya hiç ellemiyoruz arkadaşlar. Sonraki adım. Buraya da ellemiyoruz. Sonraki adım ve buradan bu ikinci sıradakinin işaretli olması lazım. Sonraki adım ve burada birazcık uzun arkadaşlar. Videoyu durduralım. Bitince devam edeceğiz. Arkadaşlar son aşamasına geldik. Ee, nereden baksanız bir iki dakika bekledim. Evet. En son yer burası. Görmüş olduğunuz gibi bir üç beş başarılı, iki dört başarısız. Sizde farklılar da yazabilir. Buradan sonra dosyaya git tuşuna basıp kaldır ve yükle diyoruz. Şu tiki işaretli olsun arkadaşlar. Evet diyoruz. Öncelikle Octopu, Octopus'u kaldıracak. Sonra Pro alınabilir Octopus'u kuracağız arkadaşlar. Korkmayın uygulamayı siliyoruz diye. Evet, uygulamamızı kaldırdı ve ikincisini yükledi. Aç diyelim. Arkadaşlar bakın yine internetim kapalı. Ee, yukarıdaki touch işaretine bastım. Ve Octopus Pro karşıma çıktı arkadaşlar.
Ee, sizde direkt çıkmazsa alt tarafta satın alma işlemi olacak. Yine oraya basıp bu sefer Lucky Patcher ile ilgili bir sayfa açılacak. Ben de niye çıkmadı bilmiyorum. Daha öncesinde yapmıştım. Bu taç işaretine bastığınızda yine e, burada dört nokta doksan dokuz yazıyordu. Orada sıfır nokta doksan iki falan yazması lazım. Ona bastığınızda Lucky Patcher'la devam et dediğinizde Octopus Pro'yu satın almış olacaksınız arkadaşlar bedavadan. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.